Arkadaşlar yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Esat ve yanımda Enes var. Bugün metro, metro, metro. Bugün metroya bineceğiz arkadaşlar. G T A beşte metroya bineceğiz. Görüntü kalitesini hep yazıyor bazı arkadaşlarımız. Görüntü kalitesi iyi olsun. Tamam, anlıyoruz. Görüntü kalitesini iyi yapacağız. Merak etmeyin. Buraya bir bakınalım. Zaten buraya bakacağız. Arkadaşlar yorumlara lütfen yazın. Karakol nerede? Biz de karakola girip sizi biraz eğlendirelim. Evet, polis. Polis gördüğünüz gibi. Ona karışmadan. Affedersiniz arkadaşlar, yanlış yere gittim. Şuradan direkt inelim. Arkadaşlar bakalım şimdi tren geliyorsa bekle. Şey, tren şimdi geliyorsa bekleriz. Gelmiyorsa durduracağız ve sizi sonradan bekleteceğiz. Sanırım geliyor. Gitti arkadaşlar. Şansa bakın. Böyle şanssızlık olur mu? Zaten.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın ne oluyor? Herkes benimle dövüşmek mi istiyor, anlamadım hiçbir şey. Girmeye çalışıyoruz. Niye gitmiyor bu? Tamam. Yolcuları bekliyor. Tüm erkekler benden korkuyor. Demek ki bir erkek var burada. Öyle bir Trevor'ız ki.
Hadi artık gidelim.
Evet, gidiyoruz sanırım. Evet arkadaşlar.
Evet.
Bakın. Nedense polis gelmişti ve biz de gittik. Böyle bakalım. Böyle daha güzel bence. Nereye gideceğiz acaba? İnşallah bizi havalimanına götürür arkadaşlar. Bizi çok mutlu eder. Değil mi Enes?
Evet.
Göreceğiz bakalım. Yanlış bir hareket yapmak istemiyorum çünkü her an bitebiliriz. Böyle.
Gördüğünüz gibi böyle İçi, içeri.
Biz de size video çekelim dedik. Böyle metroyu gelmişken, bulmuşken. Yolculuğumuz biraz hızlı sürmesi gerekirken yavaş sürüyor nedense.
Olsun arkadaşlar, etrafını görüyor. Nereye gittiğini gerçekten merak ediyorum.
Evet, merak içindeyiz.
Evet arkadaşlar, durağa geldik. İnelim mi? İnelim mi Enes'ciğim?
Fark etmez.
İnelim o zaman. Bakalım. Yoksa da buraya geri geliriz. Değil mi?
Evet.
İnşallah havalimanıdır. O kadar da uzun sürmedi yolculuğumuz. Hızlıca geçti. Havalimanıdır inşallah. Biz havalimanını çok istiyorduk. Metro ile gelelim dedik. Hemen gidelim. Arkadaşlar yorumlara, yorumlara lütfen yazın. Çünkü yorumlara hiçbir şey gelmiyor. Biz de yorumlara okuyarak bir arkadaşımız Assassin's Creed demiş. Yunus arkadaşımız Assassin's Creed demiş. Assassin's Creed yapabiliriz arkadaşlar. Burası nereymiş size gösterelim. Bizim geldiğimiz yer çok yakın bir yermiş. Aslında hiç bilmemize de gerek yokmuş. Şuradan direkt bizi buraya getirdi. Değil mi Enes?
Evet.
Biz yeniden metromuza binelim. Çünkü burası bizi ilgilendirmiyor.
İstersen başka şeyler yapalım bu videoda.
Tamam, sadece metro olmasın. Şunu hemen alalım.
Aslında çok güzel bir arabayla gelmiştik ama o arabayı da maalesef kaybettik.
Evet. Bence motor da harika Enes.
Ne yapalım Esat bu bölüm?
Şimdi arkadaşlar gidelim biraz gezelim.
Soygun yapalım. Soygun da bitirelim bölümü. İsterseniz arkadaşlar. Ne diyorsun Esat?
Evet. Biraz kısa bir video ama biraz daha uzatabiliriz ve yapıştık desem doğru olur.
Esat soygundan nereye gidelim ayarlayalım.
Bakalım hemen. Bakalım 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 bakalım.
Az önceki soygun yeri güzeldi ama çok uzak.
Arkadaşlar soygun yerleri çok uzak oluyor. Bizim bildiğimiz bir yer var mı? Biz hatırlamıyoruz. Evet arkadaşlar, iki yuvarlağı bulduk. İnanılır gibi değil.
Orası bizim için çok önemli.
İnanılır gibi değil arkadaşlar. Kaç saattir size burayı göstermek istiyorduk. Öyle bir mutlu olduk ki.
Evet.
Siz, sizin tabi haberiniz yoktu.
Esat oraya ben gidebilir miyim? Hızlıca.
Tabii ki de. Al Enes'ciğim. Al.
Ha?
Demedim. Direkt. Ben de karakola girerim artık değil mi Enes?
Evet.
Evet arkadaşlar, parmağım gözüktü, özür dilerim. Enes arkadaşımız hızlıca gitsin.
Arkadaşlar ama oradan kaçmak için arabaya ihtiyacımız olacak. Karakola gelince biz devam ederiz.
Evet. Buraya giremiyorum.
Evet arkadaşlar, karakola geldik sizinle.
Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kapatalım şu kapıyı hemen. Evet arkadaşlar, şimdi buradan rahatça girmeyi deneyeceğiz.
Umarım başımıza bir şey.
Onları çarpmayalım çünkü olay çıkar burada.
Evet arkadaşlar, girdik.
Girdik. Arkadaşlar çok rahat girdik. Ama biz arkadan girmek istiyoruz Enes'le. Değil mi Enes'ciğim?
Evet.
Koşmayalım çünkü o bizi anlarlar.
Koşmayalım Esat.
İnsan gibi konuştu. Aa. Öyle öyle benzedi bence. Rahatça kaçmamız için bence bu arabayı biraz daha yakına çekelim Enes. Biz arkadan sızacağız Enes'le. Ben Enes'e anlatmadım bunları. Enes'e de sürpriz oldu. Değil mi Enes?
Evet. Aniden böyle bir yere gideceğiz dedi. Ben de şaşırdım aslında. İlk önce metroya gidelim dedi. Metro olduğunu bilmiyordum.
Arkadaşlar. Aa, bence burası iyi. Çünkü daha da abartmayalım. Zaten buraya gelmeyecek.
Koşmayalım isterseniz.
Arkadaşlar özür dileriz. Arkadaşlar şu anda polisin bir resmine bir şey yapsak ölürüz. Video da biter, biz de biteriz. Polis arabasına da çarpsak öyle olacak. Hiç güzel fark edemedim arkadaşlar, affedin beni. Bize.
Koşmayalım.
Koşalım Enes. Çünkü polisler artık neden alırız. Şimdi rahatça gidelim.
Nereden gireceğiz?
Enes'e de sürpriz olacak. Demiştim. Demiştim arkadaşlar.
Güzel, polisler bizim peşimizde değil. Girilmiyor Esat.
Arkadaşlar giremedik buradan. Bizi affedin değil mi?
Şifre var.
Burası Enes'e de sürpriz olacaktı ama biz buradan gidemedik. Ah düştük.
Aslında çatışırken saklanılacak en güzel yer.
Bence de. Bize, bize hiçbir şey demediler. Rahatız.
Üçüne eğer girdiğimizde belki kovalayabilirler.
Evet, içeriye gireceğiz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Sadece orada durmayacağız.
Arkadaşlar ölebilirsek videoyu kapatmayacağız.
Tekrar geleceğiz.
Arkadaşlar şimdi delice bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuradan gidelim. Arkadaşlar. Ben arkadaşlar böyle yerlerde hep böyle sessiz olurum.
Böyle girilmiyor arkadaşlar buraya. Başka yere deneyelim. Şuraya güzel.
Bismillah bismillah. Bismillah. Oo. Yelek üstümüzde mi arkadaşlar?
Sanırım.
Hadi girelim Esat. <gasps> Polis geliyor üç yıldız Esat arkadaşlar. Biz kaçıyoruz maalesef. Buraya girmek yasakmış.
Bilmiyorduk.
Hızlı üst, Aa, üst kattan biri geliyor. Esat bas gaza.
Yukarıya çıkmak istiyorum ben Enes.
Yukarı çıkalım. Yapı yuttuk arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video böyle biter, biterse bizi affedin. Lütfen, lütfen, lütfen. Evet arkadaşlar, helikopter.
Mükemmel arkadaşlar.
Mükemmel bir iş. Mükemmel, şanslıyız. Arkadaşlar devam edeceğiz. Biz buraya bir kere daha gelip size daha güzel göstereceğiz. Değil mi Enes?
Evet.
Bizim garajımız da hemen yakınındaymış arkadaşlar. Bizim için çok iyi oldu. Garajımızın da yakınındaymış. Artık burayı çok rahat öğrendik. Arkadaşlar şu anda delice bir şey yaptım ben. Biz saldırı helikopteri değil arkadaşlar. Evet, saldırı helikopteri değil. Normal helikopter. Evet arkadaşlar bakın burası F I B F F I B yeri. Değil mi Enes?
Evet.
Gördüğünüz kadarıyla. Oraya böyle rahat çiğnebiliriz ama rahat çiğneyelim mi Enes yoksa
Polisler var, kaçalım bence.
ya da çıkalım.
Evet arkadaşlar bize başladık. Polis helikopteri bizi geçti.
Böyle eğlenceli bir bölüm.
Evet.
Biraz sakiniz her zamankinden, değil mi Enes?
Evet. Çok endişelenmiyoruz.
Arkadaşlar her yerde uçağı indirme yeri var değil mi?
Evet. Bir ara başka bir uçakla iniş yaparız.
Aa arkadaşlar bakın orada bir yer buldum ben. Bence burası askeriye. Enes. Evet hatırlıyorum, orası askeriye bence.
Bilmiyorum. Arkadaşlar videonun da sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar
Bir başka bölümde o askeriye gitmeye deneyeceğiz.
Arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Belki de bu video devam edebilir. Şu anda kaç dakika olmuş diye Enes, Enes'cim bize söylesin.
on iki.
on iki dakika bitirelim biz bu videoyu.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.